Mamak. İlçenin ismi askeri ve sivil yerleşme alanı anlamına gelen Mamak kelimesinden gelmektedir. İlçenin isminin ilçede yaşamış olan Ahi Mamak'tan geldiği de söylenmektedir. Mamak, Hüseyin Gazi Türbesi, Bayındır Barajı, Elmadağ Kayak Merkezi gibi turistik merkezlere sahiptir. Ankara'nın en yüksek tepesinde bulunan ve tarihi 13. yüzyıla uzanan Hüseyin Gazi Türbesi ve Kayaş Eski Camii turist çekim merkezleri arasındadır. İlçenin tabiat varlıkları arasında Mavi Göl ve çeşitli yerlerde bulunan 180 park, yapay kale ve şelaleler bulunur. Kıbrıs Köyü Vadisi sit alanında bulunan kanyon, mağara ve oyma mezarları da ilçenin bir diğer önemli miraslarındandır. Mamak İlçe Belediyesi sınırları içerisinde yer alan Kıbrıs Vadisi'nin tabiat parkı olması için Ankara Büyükşehir Belediyesi Bakanlık nezdinde girişimlere başlamıştır. Mamak'ta bulunan 75. Yıl Cumhuriyet Amfitiyatrosu da kentin kültürel ihtiyaçlarının karşılanmasına katkı sağlayan önemli bir tesistir.